Geçen derste data store'larımızı oluşturmuştuk. Disk bir store adında ve disk iki store adında. Ee, bunlar E S X i makinesinin üstünde e, oluştur, oluşturulmuştu. Ee, bunun lokal diskini kullanmıştı. Şimdi biz disk bir store'a I S O'lar e, diye bir klasör oluşturacağız ve e, iki bin sekiz R iki işletim sisteminin I S O'sunu buraya atacağız. Disk iki store'a ise sanal makineler adında bir klasör oluşturacağız ve e, iki bin sekiz R iki işletim sistemini bu disk iki store üzerine e, kuracağız. Disk bir store'a çift tıkladığımda Data Store Browser kısmını seçiyorum. Tıkladım buraya. Ve burada Create Directory. Klasörüme isim veriyorum I S O'lar adında. Ve bu I S O'lara daha önce Windows yedi makineme ben buraya iki bin sekiz R ikinin I S O'sunu atmıştım. Şimdi bu Windows yedinin diskinde bulunuyor. Ben bunu E S X i'ın bağlı olduğu diske atacağım. Buradan Upload kısmına tıklıyorum. Ve direkt zaten burası geldi. Daha önce ben seçmiştim, o yüzden geldi. Open diyorum. Ve yükleme işlemine başlıyor. I S O'lar klasörüne iki bin sekiz R iki işletim sisteminin I S O'sunu attık disk bire. Şimdi disk iki store'a geldim. Burada da bir tane yine bir klasör oluşturuyorum. Sanal makineler olsun adı. Oluşturdum. Close diyorum. Ee, şimdi oluşturduğum e, bu data store'lara, yani disk store ikiye işletim sistemimizi e, kuralım. Bunun için Virtual Machines kısmına tıklıyorum. Virtual Machines kısmına tıkladım. Buradan Create Register V M kısmına tıklıyorum. Biz yeni bir Virtual Machine oluşturacağımız için bu kısımdan Next diyeceğiz. E, aşağıdaki de O V F veya O V A formatındaki e, dosyayı gösteriyoruz. Oradan da kurabiliyoruz. Bunun ayrımı da şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane klona alınmış ve üzerine atıyorum S Q L uygulaması kurulmuş bir makine düşünün. Bunu O V F formatında alıyorsunuz ve kuruyorsunuz. Hazır bir şekilde geliyor. Yani imaj gibi bir şey düşünebiliriz burada. Bu da hani e, diskinizde e, daha önce kurulmuş bir Virtual Machine varsa onu gösterip burada bağlayabiliyorsunuz. Biz yeni bir e, Virtual Machine oluşturacağız. Next diyoruz. E, ismi ne olacak diyor. iki bin sekiz R iki olsun diyorum.
E S X i yedi ile uyumlu olsun. Bizim E S X i versiyonumuz yedi olduğu için. Buradan işletim sistem versiyonu, kuracağım işletim sistem versiyonu seçiyorum. Buradan iki bin sekiz R iki buluyorum. iki bin sekiz dedik. iki bin sekiz R ikiyi buldum. Next diyelim. Hangi e, diske kuracaksın diyor. E S X i üzerindeki disk iki store'a ben bunu kuracağım diyorum. E, burada maksimum size on sekiz olarak belirleyebilirsin diyor. E, burada o yüzden ona kızıyor yukarıda. on bile versek yine olacaktır bence. Evet. E, şurada location nereye kuracağım diyor. Location'da disk iki store'dan sanal makineleri belirtiyorum. Buraya kursun. Şimdi benim en çok karıştırdığım kısımlardan biri de bu disk provision kısmı. Ee, yani diski nasıl ayırayım? Şimdi e, şöyle düşünelim. Default'ta burası e, thick olarak e, seçili. Yani lazily zero diye bir şey seçilmiş. E, bunu şöyle açıklayalım. Disk oluşturulduğunda sanal disk için gereken alan data store'dan ayrılır. Yani direkt rezerve ediyor e, bu. Şöyle düşünelim. Şimdi diskimizin boyutu on beş gigabayt diyelim. Ben buraya bunu seçtiğim zaman, işletim sistemini kuracağım zaman bu burayı hepsini tahsis ediyor. Tamamen kaplıyor. Data store'umdan on beş gigabaytlık yeri bu alıyor direkt. Ee, aşağısındakiyle farkını tam olarak bilmiyorum ama o da fault tolerance kısmında sanırım kullanılıyor. Bu da seçerseniz yine diskten böyle tamamen e, verileri ayırıyor. Tamamen allocate ediyor bu da bu kısımda. Ama genelde e, thin provision kullanılır. Thin provision'daki e, kısımda da e, veri geldikçe büyüyor. Yani şöyle, burası on beş gigabayt yine diskimiz. on beş gigabaytta atıyorum ben işletim sistemini kurdum. Burada dört gigabayt yer gitti. Hemen hepsini allocate etmiyor. Kurulduğu kadar. Veri geldikçe şişmanlıyor bu. Yani thin zayıf demek. Veri geldikçe de şişmanlıyor bu. Ee, ne kaldı geriye? on bir gigabayt kaldı. Data Store'dan dört gigabaytlı yeri doldurup Data Store'dan on bir gigabayt yerim kaldı. Ama thick'te hepsini direkt allocate ediyordu. Farkı bu. Yani bunu e, yapınızın e, destek, yani yapınızda bulunan Data Store'a göre thin mi thick mi seçeceğim onu karar vereceksiniz. Yani thin, sürekli thin seçmenin de e, zararı var. Çünkü data store'unuz artık e, bayağı bir yer kaplayacaktır.
E, daha sonra da makineniz çalışmaz hale gelebilir yani. O yüzden bu seçimi tamamen yapınıza göre e, belirleyeceğiz. E, en performanslı yapı bu thin kısmıdır. Çok performanslı çalışıyor ama artık S S D diskler olduğu için hani bu performans kaybı yüzde yani bu thick yüzde beş performans kaybı yaşıyor thin'e göre. E, thin seçelim hadi biz. E, thick de kalın demek. Oradan aklımıza gelsin. Direkt hemen ayırıyor o alanı. Thin'imizi seçtik. E, şuradan direkt V M Network'ünü kendisi e, görmüş. Biz e, sanal switchler için, sanal makineler için ayrı bir switch oluşturmuştuk. Onda da V M portu oluşturmuştuk. Burayı kendisi gördü sanal makineleri oluştururken. Şu kısmında da Data Store I S O File seçiyorum. Daha önce yüklediğim I S O'lardan gösteriyorum. Next diyelim. Burada bir özet bilgi veriyor. Tekrar bir e, dört bin doksan altı megabayt yapmayalım. Neyse, şimdilik finish diyelim. Sonra zaten makineyi çalıştırmayacağım daha. E, zaten dört gigabayt buna RAM vermiştim. E, iki bin sekiz R iki makinesine geliyorum. Sağ tıkladım. Edit Settings diyorum. Buradan daha sonra düzenlememi yine yapabilirim. C P U'sunu bir veriyorum bunun. Memory'sini bir gigabayt RAM olarak veriyorum. on gigabaytlık yer ayırmışım ben. Bu on gigabaytlık diskte onu kuracağım. I S O'yu da connect diyelim. I S O'yu da connect, connect ettikten sonra Save butonuna basıyorum. İşletim sistemini Power'dan Power On olarak çalıştırıyorum. Bunu görmek için sağ tıkladım. Konsoldan Open Browser Console kısmına tıklıyorum. Gördüğü gibi işletim sisteminin kurulması başlamış. Şu Thick Provision Lazy Zero'da şu anda bakıyorum notlara. Tüm alan ayırıyor yine. Lazy Zero için diyorum. Ancak diyor yeni bloklar için I O P S nedeniyle ilk yazma işlemleri performans düşük olacaktır diyor. Yani bu Lazy Zero'da performans Eager'a göre biraz daha düşük oluyormuş. Eager'da da fault tolerance'ın açık olduğu virtual machine'ler için kullanıyormuşuz. Yani farkı o kadar önemli değil bence şu anda. E, thin dediğimiz zaman ne yapıyor? E, zayıf adam yedikçe genişler. Veri geldikçe disk genişliyor. Thin'de de direkt kalın olduğu için direkt hemen o alanı tahsis ediyor. Biz kurulumumuza devam edelim.
Keyboard'umuzu Türkçe kuralım. F değil tabii, Q kuralım. Şurayı da Türkçe seçelim. Ve kurulumumuza başladık. Standart kuralım. Lisansı kabul ediyoruz. on gigabaytlık yer e, ayırmıştık biz buna. Next diyelim. Şu anda kuruluma başladı. Ben videoyu durduruyorum burada. Kurulumumuza az kaldı. Şimdi biz sanal makineleri kurduğumuz zaman e, networking kısmına bir bakalım. Şunu kapatayım şunu. Networking kısmından sanal makineler diye switch oluşturmuştuk. Bu switch'e tıklayalım. E, önceden burada V M şeyi vardı ama burada bağlantı yoktu ve şu anda bağlantıda oldu ve bağlantının aktif olduğunu gördü. Biz niye? Önceden V M N I C üç ve ikiye bir team oluşturduk ve port olarak da V M olsun diye biz önceki dersimizde bu yapıyı ayarlamıştık. Sanal makineyi çalıştırdığımda V M network'üne bağladığında burası yeşillendi ve bağlantının olduğunu gösterdi. Bağlantı var. Eğer sanal makineyi kapatırsam bu yeşil gidecektir. Onu da görürüz. Şimdi tekrar Virtual Machines kısmına tıkladığımda konsoldan Open Browser Console diyorum. Şu an kurulum devam ediyor. Yani buradan çarpıdan basmak sanal makineyi kapatmak anlamına gelmiyor. Sadece bu konsolu kapatıyorum anlamına geliyor. Tekrar girelim. İşlemimiz devam ediyor. Kurulum bitmiş. Ee, bir password değişikliği istiyor. Değiştirelim. Password'ümüzü de değiştirdik. Sanal makine bu şekilde e, kuruldu. Şimdi sanal e, makineye e, V M net yedi switch'inde olduğu için biz switch'leri burada V M net yediye takmıştık. Tekrar şuradan görelim. Sanal makinede V M portundaydı. O yüzden bir V M net yediden buna bir I P verelim. Daha sonra Win yedi makinesinden bir e, remote desktop yapalım. Yapabiliyor muyuz? Onu görelim. Şuradan network'ünden tekrar bir şunu bir kapatayım. Şuradan sanal makinelere tıkladığım zaman bu Ethernet kartlarını V M net yediye bağlamıştım. Ve bu Ethernet kartları da sanal switch'te V M diye bir port oluşturmuştuk önceki derste. O yüzden V M net yediden e, vereceğim. Tekrar Virtual Machines kısmına geliyorum. Makinemi açayım.
Konsoldan Open Browser Console diyorum. Şuradan network adresini vereyim ben. Nereye açtı bu? Change Adapter Settings tıklayayım. I P versiyon altıyı disable hale getireyim. Buradan da I P'mizi verelim. <clears throat> Bizim network ortamı yüz doksan iki yüz altmış sekiz onlu network'ümüzdü. yüz bir e, verelim bunun I P'sini. D N S'e falan gerek yok. Gateway'e gerek yok. OK diyelim. OK diyelim. Şimdi bir kapatalım. Şu Windows yedi sanal makinesinden bir ping atalım. Gidebiliyor muyuz? Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta yüz bir. Gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz? Ya büyük ihtimal şunun firewall'undan dolayı gidemiyoruz. Açalım şunun firewall'unu, kapatalım burada. Kontrol panele geldim. Windows Firewall seçtim. Firewall'ları kapatalım bakalım. Tamam. Tekrar Windows yedi makinesinden C M D'den ping atalım. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta yüz bir. Evet, ping de gitti. Şimdi Remote Desktop yapmak için bu makinenin Remote Desktop özelliğini bir açalım. Remote Settings'e tıklıyorum. Buradan Remote Desktop'ını açıyorum. Şimdi Windows yedi makinesinden M S F S C ile bir uzak masaüstü on nokta yüz bir ben daha önce yapmışım. Connect. Görüldüğü gibi Remote Desktop bağlantımızı da yapabildik. Şimdi bu sanal makineyi mesela buradan kapatalım bu sanal makineyi. Shutdown diyelim. OK diyelim.
Şimdi sanal makine kapatıldığındaki e, şuradaki networking kısmını bir e, izleyelim. Neler oluyor. Sanal makinelere tıkladım. Ve görüldüğü gibi buradaki yeşil de kaybolmuş. Başka göstereceğim ne olabilir? Sanal makineye geleyim. Sağ tıkladım. Buradan sanal makineyi Power On diyerek açabilirim. Buradan sanal makineye VMware Tools'u yükleyebilirim. Buradan sanal makinenin snapshot'ını alabilirim. Sanal makineyi export edip başka yere atabilirim. Şuradan Edit Settings'ten sanal makinenin özelliklerini değiştirebilirim. RAM'ini, C P U'sunu değiştirebilirim. İlk videoda da üç yüz gigabayt işlemci demişiz. üç yüz gigabayt bir işlemci yok. Olmaz zaten. Gigahertz diyecektim. Orada da bir yanlış ifade kullanmışım. Şimdi buradan Power On dediğimizde sanal makine tekrar açılacaktır. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Daha sonraki derslerimizde yapabilirsek şuraya E S X i e, ikincisini kuracağım buraya da. Yeni bir E S X i kuracağım. iki diyeceğim buna. E, buna da sanal makineler kuracağım ve vCenter'dan bu iki E S X i'yi yöneteceğim. Bu iki E S X i'yi bir cluster yapısını alıp sonraki derslerde inşallah onları da yaparız.